Merhaba arkadaşlar, abimin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mısır nişastasıyla suyun karışımını göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir şey.
Viskosite arkadaşlar.
Evet.
Viskosite.
Şöyle arkadaşlar.
Evet Emre, peki viskosite ne demek?
Viskosite sıvının akışkanlığı.
Akışkanların akmaya gösterdiği
Evet. Ne?
Direnç.
Evet, dirençtir. Arkadaşlar şöyle böyle sıkmaya çalıştığında çok sert ama elinize alıp bıraktığınızda yumuşacık. Yani sıvı oluyor. Şöyle vuralım biraz.
Evet, arkadaşlar bir de bunun diğer adı vurunca sertleşen sıvı.
Şöyle.
Ve arkadaşlar bu Newton hareket yasalarına karşı çıkıyor.
Şöyle.
Bu yani bir kanıtı aslında.
Ama arkadaşlar kameraya geldi. Tamam. Bence bunu yapmayalım arkadaşlar. Çünkü bununla hissedemezsiniz. Şunu bir arkadan çıkartayım. Neyse şöyle. Şöyle arkadaşlar. Elinize aldığınızda çok sert. Şöyle arkadaşlar bakın oynuyorum, hatta oynayabiliyorum. Ama bıraktığınızda su. Evet arkadaşlar.
Sıvı.
Ay pardon, <laughs> su dedim. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Bu videoya like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu videoya 15 tane like bekliyoruz Emre'nin de adına. Normalde 10 like'tır ama Emre'nin adına da bir 5 like. Emre'nin değeri 5 like. Evet tamam, şaka yapıyorum. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.